Herkese merhabalar. Bugün konuşacağımız başlık Türkiye'nin Epstein'i Adnan Oktar mı? Evet, tam da o meşhur Jeffrey Epstein dosyalarının yeniden patladığı şu günlerde herkesin diline dolanan bir benzetme bu. Birçok kişi abartı bu diyor, bazıları komplo teorisi diye geçiştiriyor. Ama gelin bu iki isim arasındaki benzerlikleri masaya yatıralım. Hazırsanız başlıyoruz. Önce küresel olanı anlayalım ki yerel olanı kıyaslayabilelim. Jeffrey Epstein, Amerikalı milyarder bir finansçı. Özellikle 2000'ler ve 2010'larda adı en çok geçen isimlerden biri. Neden? Çünkü Karayipler'deki özel adasında bir cinsel sömürü ağı kurduğu iddia edildi. Reşit olmayan genç kızlar ve erkekler kandırılarak veya zorla adaya getiriliyordu. Orada Epstein ve zengin militarist siyasi konuklarına sunuluyordu. Ve en kritik detay, her şey gizli kameralarla kaydediliyordu. Amaç neydi? Tabii ki şantaj. Güçlü adamların zaaf anlarını kaydedip onları kontrol altında tutmak, siyasi kararlar, istihbarat bilgileri, ticari avantajlar hepsi bu kayıtlarla elde edilebiliyordu. 2019'da tutuklandı, hapiste intihar etti ki bence ölümü hala şüpheli. Dosyalara şu günlerde yeni belgeler yüklendiğinde yeni isimler de yağmaya başladı. Clinton'lar, Prens Andrew, Bill Gates, Elon Musk, hatta bazı Türk bağlantıları bile konuşuldu. Peki bu sistem Türkiye'de yok mu? Varsa adı ne? İşte burada sahneye Adnan Oktar çıkıyor. Namı diğer Harun Yahya. 1980'lerden beri bilinen bir isim. Adnan Oktar'ın yıllar içerisinde büyük değişimler yaşadığı görülüyor. Ancak son zamanlarında kedicikleriyle yaptığı yayınlar ve orada sergilediği tavır dikkat çekiyordu. Ama 2018'de her şey değişti. İstanbul merkezli bir operasyonla gözaltına alındı ve tutuklandı. Bir mahkeme süreci yaşandı. Peki mahkeme ne dedi? Kesinleşen kararla suç işlemek amacıyla silahlı örgüt kurmak ve yönetmek, çocukların nitelikli cinsel istismarı, nitelikli cinsel istismar, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, eziyet, şantaj, siyasi ve askeri casusluk suçlarından binlerce yıl hapis cezasına çarptırıldı Adnan Oktar. Peki bu örgüt nasıl işliyordu? Epstein'in adası neyse Adnan Oktar'ın villaları, yalıları, çiftliği oydu. Genç kadınlar, örgütün tabiriyle kedicikler, lüks hayat, makyaj, estetik, para vaadiyle çekiliyordu. Villalarda partiler, danslar, özel buluşmalar yapılıyordu ve her odada, her köşede gizli kamera sistemi vardı. Yargılamada yüzlerce saat kayıt, binlerce CD, DVD ortaya çıktı. Hatta o dönemlerde bazı gazeteciler Epstein ve Adnan Oktar arasındaki benzerliklere dikkat çekmişti. Deniyordu ki Epstein'in adasıyla Oktar'ın yalısı arasındaki en önemli benzerlik içeride kayıt alan kameralardı. Tabi burada yöntemin de aynı olduğu görülüyor. Kamuoyunda itibarı olan kişilerin zaaf anını kaydederek onları bir şekilde kendilerine bağlıyordu. Şimdi Epstein ve Adnan Oktar karşılaştırması yapalım. Birincisi şantaj mekanizması. Epstein gizli kamera ve adada reşit olmayan kızları kullanıyor. Oktar gizli kamera ve villada genç kadınlar, ergenler var. Hedef kitlesi Epstein'in milyarderler, siyasetçiler, bilim insanları. Oktar'da da iş insanları, medya mensupları, siyasetçiler, bürokratlar, İddiaya göre hatta yüzlerce isim dosyada geçiyor. Peki kılıf neydi bunu kullandı? Epstein'in masaj terapisti model ajansı vardı. Oktar'da da dini manevi ortam, Mehdi bekleyişi, lüks İslami yaşam vesaire. Bağlantıları neydi? Epstein'in Mossad ajanı olduğu iddiaları var. Adnan Oktar'da da yargılamada casusluk iddiası, bazı tanık ifadelerinde de dış bağlantıları olduğu dile getirildi. Burada tabii İsrail ön plana çıkıyor. Oktar'ın İsrail ajanı olduğu konuşuldu. Hatta zaman zaman zaten Adnan Oktar yayınlarında İsraillileri övdüğü, Yahudileri övdüğü cümlelerde kuruyordu. Zamanlama da çok enteresan. Epstein'in tutuklanması 2019, Adnan Oktar'ın operasyonu ise 2018. Yani büyük Epstein operasyonundan önce bir küçük Epstein operasyonu yapılmış gibi. Tabii ki Epstein ve Adnan Oktar tam olarak aynı değiller. Epstein küresel bir ağdı, Oktar ise Türkiye merkezliydi. Epstein'de pedofili boyutu çok daha net. Oktar'da daha çok genç kadınlar üzerinde fuhuş ve şantaj iddiası ağır bastı. Epstein hapishanede öldü. İntihar mı susturuldu mu hala bilinmiyor. Oktar ise hala cezaevinde. Ama bazı komplo teorileri de var. Şöyle deniliyor. Adnan Oktar'ı bitirenler asıl Epstein'cilerdi. Çünkü Oktar çok fazla konuştu. İkisi de aynı istihbarat ağının parçasıydı. Biri temizlendi denildi. Aslında mesele şu. Türkiye'de de güçlülerin zaafı üzerinden şantaj yapılan bir sistem var. Tabii böyle bir şantaja kurban gidiyorlarsa ve bu şantajlara boyun eğiyorlarsa bu kişiler için güçlü demek ne kadar doğru bilmiyorum. Ayrıca bu tip durumlar güçlü olduğu iddia edilen makam mevki sahibi kişilerin güvenilirliğini de sorgulatıyor. Her zaman aklımızın bir köşesinde soru işareti kalıyor. Ulan diyoruz, acaba bu adam bunları dediğine göre kesin bir yerlerde kaseti falan var diyoruz. Adnan Oktar belki Epstein kadar büyük değildi ama ikisinin de kullandığı yöntem aynıydı ve hala şu sorunun cevabını da bilmiyoruz. Türkiye'de böyle bir sistem varsa Adnan Oktar operasyonlarıyla bu tamamen temizlendi mi? Yoksa sadece bir parça mı kesildi? Tabii ki bu soruyu başlı başına cevaplamak çok zor. Ama küresel bir sistemden bahsediyorsak ve bu küresel sistemin sermaye sahiplerini kendi oyuncağı gibi kullandığını, kullanacağını düşünüyorsak bir Adnan Oktar operasyonu, bir Epstein operasyonuyla bu iş bitmez. Bunun devamı da vardır ve bunun devamı da olmaya devam edecektir, bu sistemin kökü kurutulmadığı sürece. Tabii şu an içinde bulunduğumuz sistemde de bu mümkün değil. Çünkü sistemin kendisinin kökünü kurutması lazım. Orada farklı kılıflar bulurlar ve başka yerden sömürüye, kendi amaçlarını gerçekleştirmeye devam ederler. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar ancak bu konu henüz bitmedi. Yeni gelişmeler oldukça yine devam ederiz. Sizler de görüşlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonu ve süper chatlerle de destek verebilirsiniz. Destek verenlere çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve gerçekleri aramaktan vazgeçmeyin.